Hadi bakalım annemin verdiği kocaman listedeki bütün malzemeleri almak için alışveriş yapmaya başlayalım. Evet, bu market o kadar büyük değilmiş ama aradığımız her şey var. Şu elindeki telefonu bıraksan diyorum. Olmaz, arkadaşlarımla mesajlaşıyoruz canım. Telefonu bırakamam. Öyle olsun. Bunu fırsat bileceğim. Hadi bakalım. Kocaman bir alışveriş arabası. Çok hafif. Sen taşıyacaksın değil mi? Hayır, sen taşıyacaksın. Çünkü çok hafif. Peki ya sen ne yapacaksın? Ben arkadaşlarımla mesajlaşmaya devam edeceğim. Hadi sür bakalım, birinci reyondan başlıyoruz. Pekala. Hadi listeyi ver. Ya bir dakika üf. Beni dinliyor musun? Ya bir dakika dursana. Beni dinlemiyorsun değil mi? <laughs> Beni duyuyor musun? Ya bir susar mısın? Hiçbir şey anlamıyorum senin yüzünden. O zaman kafama göre alışveriş yapmalıyım. Bir tane vişne suyu alayım. Bir tane karpuz suyu alayım. Bir tane karışık meyve suyu alayım. Bir tane de çilek suyu alayım. Hadi devam edelim. Aa, sebze reyonu hiç anlamam. Sen en tazeliğini seçecek misin abla? Ah, çok komik. <laughs> Çok komik. Like. Evet, çok komikmiş. Bu işte bana düştü. Evet, burada peynir var, havuç var. Şu iki tane havucu alayım. Şu mısırları alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alayım. Yeter sanırım. Zır zır. Aa, telefon çalıyor. Ay alamadım ya. Ay alamadım. Efendim. Aa, tabii ki bütün fotoğraflarını beğenirim canım. Tabii ki müsaitim, marketteyim. Evet marketteyim. Gayet müsaitim. Hadi hoşça kal. Beğen, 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 beğen. Oo, kızın 400 tane fotoğrafı var. Beğen, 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 beğen. Aa, bunu beğenmişim. Beğen, beğen, beğen. Ah, sadece 372 tane kaldı. Beğen, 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 beğen. Molly alışveriş derdinde, ablası like derdinde. Her neyse. Annem sanırım bir çanta ve gözlük istiyordur.
Sonra bir tane küçük ayna istiyordur. Bu ne? Abla burada ne yazıyor? Ay, abla burada ne yazıyor? Orada ne yazıyor? Nerede? Şurada. Gelmiş geçmiş en güzel kokulu parfüm. Ne kadar yazıyor? Aa, çok orijinal bir parfümmüş. 200 lira yazıyor. Like, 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 like. Acaba 200 kaçıncı sayı? Bunu anaokulunda öğrenmedik sanırım. Küçük bir sayı. Bunu da alıyorum. Bir tane de fön makinesi. Heh, bu kadar yeterli. Sanırım hepsi çok ucuz. Ucuz ne demek ki? Ah, parayla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Şimdiden fazlasıyla ürün aldım. Çünkü liste bak. Ah. Öbür reyona geçeyim. Beğen, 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 beğen. Ah, elim gitti. Beğen, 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 beğen. Evet, son 10 fotoğraf. Beğen, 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 beğen. Ah, bu reyon tam bana göre. Oyuncak reyonu. Ay, çok güzeller. Ah, keşke ben de bir tane alabilsem. Alamıyor musun ki? Maalesef. Neden? Annem çünkü buraya sadece şey almaya gelmiş. Sebze almaya gelmiş. Bana oyuncak almama izin vermiyor. Sen istediğin bir tane seç, ben sana alırım. Gerçekten mi? Evet, biz zenginiz. Galiba. Tamam, o zaman şu topu seçiyorum. Keşke mavisi olsa ama olsun. Tamam. Kasada yanıma gel, ben senin için öderim. Teşekkürler. Ben o zaman kendime seçeyim. Şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Bir de şu ikisini. Yani reyondaki her şeyi istiyorsun değil mi? Evet, hepsi çok güzel. Kaç tane oyuncağın var? 2 tane vardı. Benim 15 tane var. <laughs> Vay canına. Neyse, hoşça kal. Kasada yanıma gel. Minişlik ölmemiş. Like like like. Sonunda bütün fotoğraflarını beğendim. Ah, zır zır. Telefonum çalıyor. Dıt. Efendim kankacığım. Bütün fotoğraflarını beğeneyim mi? Az önce başka bir arkadaşımınkileri beğendim. Beğenmezsem küçülecek misin? Tamam, hemen beğeniyorum. Kaç tane fotoğrafım var? Tamam, hoşça kal. Evet, 600 tane fotoğrafı beğenme vakti. 599, 598, 597. Hah. 596. Aa, tanıtım standı. Bayılırım.
Çok lezzetliymiş, teşekkürler. Rica ederiz. Çikolata. Çikolata. Çikolata istiyorum. Çikolata istiyorum. Tabii ki canım. Çikolata zaten senin şu an. İstediğin kadar yiyebilirsin. Ama bu ota benziyor. Hayır, onlar gerçekten ot. Şu üzerindeki çiçekler çikolata canım. Bu sadece sunum için ot. Lezzetli görünüyor. Leziz. Satıyor musunuz bunu? Tabii ki ama yurt dışından geldiği için biraz pahalı canım. 9.95. Şöyle bir paketi var. Acaba 9.95 ne demek? Sanırım ablam izin verir. Ben bunu satın alıyorum. Sordun mu? Anneme sorup sormadığım sizi ilgilendirmez. Alıyorum. Teşekkürler. Garip bir çocuk. Sıraya girmenin vakti geldi. Like, like, like. Bitti. Tüm her şeyi aldın mı? Aldım. Hadi kasaya geçiyoruz. Tamam. Dur bir dakika. Şunları da biraz mesaj atayım. Evet, evet, evet. İkisini almıştım. Dıt. Dıt. 4 mini kuruş. Teşekkürler. Güle güle. Çok ağır. Her şeyi aldım. 4 senedir böyle alışveriş yapan olmamıştı. Hepsini alıyor musunuz? Tabii ki de hepsini alıyoruz. Yoksa boş yere kasaya kadar taşır mıydım sence? Ah, şunları boşaltayım. Hadi abla yardım et. Ah, o duymuyor ki beni. Ay ya. Çok zor. O kadar da çok şey almamışız. Evet, kasadan geçiyorum. Dıt, dıt, dıt. Hepsi kasadan geçtikten sonra 462 lira 95 kuruş. Sana diyor. Neyi? Hesabı. Hesabı ödemen lazım hadi. Tamam, çocuk oyuncağı. Buyurun. Efendim, bu kadar az vermeniz bir şaka mı? Nasıl yani? 15 mini kuruş tutmadım hepsi. 15 mini kuruş mu? Efendim affedersiniz de siz ayakta mı uyuyorsunuz? Peki kaç lira tuttu? <laughs> 462 lira 95 mini kuruş.
Peki borç falan yazdırsam? Hayır, şimdi ödemek zorundasınız. 5 aylık harçlığım gidiyor. Ama bu kadar şey. İsterseniz bir şu tarafa bakabilirsiniz. Bu ne ya? Bu kadar şey biz ne yapacağız? Molly, niye bu kadar çok şey aldın sen? Çok basit. Sen bana liste vermedin, ben de kafama göre aldım. Peki ben o sırada ne yapıyordum? Telefona hapsolmuştum. Çıkamıyordum bir türlü. Ben de kafama göre bir şeyler yaptım işte. Harika. Vermek zorundayım. Buyurun efendim. Teşekkürler. <laughs> Hey maymun çocuk. Geldim. Benim topum, benim topum. Teşekkürler. Hoşça kal. Merhaba arkadaşlar, ben Miniş kanaldan Kestane. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Teşekkür ederiz. <laughs> Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Önerilerinizi lütfen yorumlara yazmaya çekinmeyiniz. Hoşça kalın. Yakala Kestane. Oo.